Özledim anne.
Dışarıda hayat kötü.
Senden dinleyelim. Evet.
Yalan yok. Bazen e, sinirim bozuluyor, tartıştım oluyor bu ailemle. Yani her, her çocuk her, her e, şey tartışıyor. Ben dayanamıyorum, evden çıkıyorum, gelmiyorum. Yani dışarıda hayat zor. E, çünkü e, ne sen seven birisi var, ne seni kollayan birisi var. Yani İnsan korkar ama e, etrafta polis oldum, bir şey oldum yani insan en azından biraz içi rahatlıyor.
Yani dışarıda güvencen polis mi senin?
Evet, öyle düşünüyorum.
Öyle mi düşünüyorsun? Onlara güvenirim diye düşünüyorsun. Peki bu kaç gündür kayıptın sen?
Yaklaşık otuz gündür.
otuz.
Gittim e, gündelik bir yerlerde çalışıyordum. Yani lokanta olsun, bir yer olsun. Gündelik bir yerde çalıştım, aldım. Yani gecelerde e, internet kafeye gidiyordum.
Hı hı.
Orada geçiriyordum günlerimi. Sonra sonra da yine aynı gün. Aynı şey. Gidiyorum bir yerde çalış.
Peki hiç merak et.
Birkaç sefer gitmek istedim ama yani kızgınlardı, belki şey yaparlar diye giden gelemedim.
Hı hı.
Yani bir ister istemez biraz korktum. Kaçmayı düşünmüyorum bir daha.
Ne gibi bir tedavi var?
Yani varsa tedavisi isterim.
Herhalde oğlunuz, çocuğunuz bunu.
<laughs> Evet, çok şükür, Allah razı olsun.
Neler hissediyorsunuz bir söyler misiniz?
Çok mutluyum, gerçekten çok mutluyum. İlk defa dün gece rahat uyudum. Allah razı olsun, buldum. Çok memnunum. İnşallah bir daha yaşatmaz bize bunu.
Evet.
Evet, sürekli kaçıyor maalesef.
Çek diye.
Evet, tabii ki de var.
Ee, hı hı.
Gerçekten de var. İnşallah bir daha olmaz ama ya gene de diyorum hani bir tedavi yöntemi varsa bize yardım olacak insanlar illaki vardır. Ben düzelmesini istiyorum. Bir daha gitmemesini istiyorum. Oğlum evde olsun, kardeşleriyle büyüsün, gençliğini yaşasın, bir geleceği olsun. Sokaklarda niye sürünsün, niye perişan olsun? İyi bir hayatı, bir iş imkanı, bir okuma, gerçekten okumasını çok istiyorum. Okulu yarıda bıraktı, okumadı.
Kaçıncı sınıftayken bırakmıştı ya?
Ortaokul.
Ortaokulda bırakmıştı.
Okul ortaokul bıraktı. Ne açık öğretime verdik, okumadı.
Hı hı.
Ee, okumak mı istemiyor bilmiyorum. Söyleyeyim hani istiyorum diyor. Yine de yapmıyor.
Evet.
Varsa bir şey hani istiyorum, okumasını da istiyorum. İyi bir geleceğin olmasını da istiyorum.
Onu.
Sorunu gerçekten çözemiyoruz. Yani ben doktora götürdüğümde de hani söyleyeyim hani varsa bir çare yani anlatırım, anlatıyorum durumu. Baş edemiyorum diyorum. Hani ilaç veriyorlar sadece. Bunun değil.
İlaç ne ilacı alıyor? Mesela sakinleştirici mi?
E, sakinleşti. İşte ilk başta hiperaktif, dikkat dağınık bozukluğu dediler. Hep o ilaçları kullandı. Sonra internet bağımlılığı dediler. Ben Bursa'ya götürdüm. O bölüm açılmış yine orada. Ya o doktorumuz da dedi ki kendisi de çaba gösterecek, kendisi de uğraşacak. Bir tek hani ilaç da olacak bir şey değil.
Hı hı.
Biz de onu istiyoruz. Hani varsa bir çare, götürdüm doktora, hani beyninde bir tıkanıklık olabilir, hani bir şey olabilir. Filmini falan çektiler. Bir şey, bir sıkıntı çıkmadı.
Yok diyorsun.
Ama gerçekten yani gitme sebebi var, illaki var diyorum. Hani dün akşam aldım, bayağı konuştum, ağladım, sarıldım, bir şey söylemiyor. Niye gidiyorsun? Bir daha yapmayacağım diyor ama bundan öncekileri de öyleydi tabii ki de. Bir daha yapmam diyordu ama yine yapıyordu. Yani halen tedirginiz gider diye.
Hı hı.
Gözüm sürekli üstünde. Az önce bir anda gözümün önünden kayboldu. Hemen sordum, abin nerede diye. Çocuklar buradayım dedi. Öyle biraz rahatladım yani. Gerçekten de çok sıkıntılı, çok zor bir durum.
Doğru diyorsun.
Varsa bir, yani böyle bir yöntem varsa, takılabiliyorsa ben istiyorum takılsın, en azından gittiği yerden emin olayım ve hemen elektronik kelepçeyi istiyorum, takılmasını istiyorum.
İsmini
Yani en azından bir daha gittiğinde hemen bulabileyim. Elim yetişsin. Yani polislerimiz de yardımcı olur o konuda, takılmasına, takıldı.
nerede olduğunu.
Aynen, nerede olduğunu hemen hani yeri tespit edilir de yakalanır diye. Yani bazen çok korkuyordum, acaba şehir dışına mı gitti, birileriyle mi gitti diye, hep o tedirginlik, o şüphe vardı. Çok korkuyorduk başına bir iş geldi diye. Çok şükür bulundu. İnşallah bundan sonra olmaz ama öyle bir yöntem de varsa ben istiyorum takılsın.
Peki teşekkür olarak.
<laughs> Benim oğlum artık düzelsin, annesiyle kalsın. Bana söz versin, bir daha yapmasın öyle şeyleri. Tamam. Hep yanımızda olsun. Benimle büyüsün.
Söz veriyorum bir daha kaçmayacağım. Kimseye tavsiye etmiyorum. Kaçmasın. Kaçmayın. Ailenizi üzmeyin.
İnşallah. İnşallah benim oğlum da bir daha bizi üzmeyecek ve kaçmayacak. Bir daha kaçmanı istemiyorum. Bizimle kalmanı istiyorum ne olur. Bir daha yapma bunu, bize yaşatma bu. Bizimle kal. Bir daha kaçma.
Hı?
Ama hiç bu kadar uzun süre kalmamıştı. Hani gidiyordu ve belli bir süre sonra kendisi polisi arıyordu yani ben buradayım, ben aranıyorum, gelin alın.
Bugün tam bir ay oldu.
Yani bunu polisin kendisi bize söyledi. Ya e, polis buluyordu ya ben buluyordum.
Var şimdi kayıp ilanı.
Kayıp var.
Var var tabii.
yetmiş seksen oldu mu kaçı şu an? Kaç olmuştur şu an yaklaşık?
Geçmiştir de belki.
Ya sürekli yurda bir ara verdik zaten, orada da kaçıyordu.
Hani sayabildiğimiz o, o biz bunu doktorlara götürdük. Yani yatarak tedavi edilmemesi e, olmazsa herhangi bir rahatsızlık yok.
Bir rahatsızlığı var mı?
En son dediler zaten hani beyninde
Kaçma hastalığı mı var bunda? Kaçma rahatsızlığı mı var?
bilmiyoruz artık rahatsızlığının ne olduğunu bulamadık.
Çözemedik, gerçekten de çözemedik.
Boynunda bir yamulma hissettik. Doktora götürdük. Doktor dedi ki bunun biraz daha durursa sakat kalacak. Omuriliği yamulmuş.
E, neydi o, ne enerjiydi? Biyoenerji. Biyoenerjiyle tedavi dediler, bir yapın dediler. O da İstanbul'da varmış. Araştırdık. Bu pandemi sürecinden dolayı e, kabul etmediler.
No, şey, o kadar çare aradık ki hiçbir çare bulamadık. Sürekli kaçıyor. Çaresiz gerçekten, yani bir tedavi bir şey varsa yapılmasını istiyorum.
Yaş abi.
kırk sekiz.
Ne iş yapıyorsun abi?
Mobilya imalatı. İşçi olarak çalışıyor.
Allah'ın ismi. Kaç çocuk var abi?
Dört çocuk.
Bu en büyüğü mü?
En büyüğü evet.
Düzelmesini istiyorum. Evde olmasını istiyorum. Onun da bir hayatının olmasını istiyorum. Yaşıtları gibi olmasını istiyorum. Okumadı, durmuyor, çalışmıyor, hiçbir şey yapmıyor.
Hiçbir şey yani bir insan yani bu
Hep kaçıyor.
Hiçbir hastalığı yok. Ortaokul
hiçbir
Yok.
mezunu.
hastalığı yok, hiç kimseyle arkadaşlık kurmaz. Yani
Oğlumun düzelmesini istiyorum. Gerçekten düzelmesini istiyorum. Bir aydır evde yok. Ne yapıyor, ne dışarıda, başına bir iş mi geliyor?
bu masada gününün on sekiz on dokuz saati geçiyor. Hani buradan başka bir yeri yok onun. Hani yatacak yeri olsa burada yatacak.